E, şimdi Sami Selçuk'un bazı açıklamaları var. Yani yirmi sekiz Şubat darbe değildir gibi ya da tweet üzerinden bazı kesimler e, bu algıyı oluşturmaya çalışıyor. Yani yirmi sekiz Şubat e, darbe olmadığı algısını nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Keleş?
Yani bunu diyenlere keşke yüz yüze olsa da sorsak, darbe olması için ne olması gerekiyordu? Yani bu yapılanlar darbe değilse başka hangi isim söyleyebilirsiniz? Yani yirmi sekiz Şubat'ta bin altı yüz elli tane subay, astsubay Yüksek Askeri Şura kararıyla doğrudan ihraç oldu. Hakim yüzü görmeden, kendi haklarını savunamadan, yargıya kapalı bir işlemle bizi ihraç ettiler. Yani Yüksek Askeri Şura kararları yargıya kapalı olduğu için biz hiçbir yere müracaat edemedik.
Evet.
Sadece Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat edebiliyoruz. Kim arkadaşlar müracaat etti ama ben müracaat etmeyi düşünmedim. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir ecnebi mahkemeydi. Ben kendi devletimi gidip de Avrupa'daki bir ecnebi mahkemeye müraca- e, şikayet edemezdim. Yapmadım onu. Tamam, de, kol kırılır, yen içinde kalır dedim. Devletimi gidip de Avrupa'ya şikayet etmem. Ama Avrupa'ya şikayet eden P K K'lılara, o teröristlere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kol kanat gererken bizim arkadaşlardan müracaat edenleri kafadan red verdi. Reddettiler. Yani oradan bir hukuk beklememek lazım. Ben beklemediğim için de zaten müracaatını yapmadım. Şimdi bin dokuz yüz altmış darbesine baktığımız zaman bin dokuz yüz altmış darbesini yapanlar daha ertesi gün yedi bin iki yüz tane general, subay, astsubayı ihraç ettiler. Emekli ettiler. Resen emekli bizim gibi. Ve bu insanlara para vere, verecekleri bütçede para yoktu. Amerika'dan yüz elli milyon dolar borç aldılar ve o parayla bu, bu insanları ihraç ettiler. Ve sonra siyasilerin birçoğunu hapislere attılar ve idamla yargılananlar içerisinden de Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı da idam ettiler. Yani e, o zamanlar yine demokrasi vardı. Serbest bir seçimle gelmiş olan hükümetin, hükümete verilen yetkiyi, milletten aldıkları yetkiyi kullanırken bu darbeciler hakları olmayan bir şeyi silah zoruyla gasp ettiler. Devlet yönetimini millet onlara hiçbir zaman vermedi. Onlar siyasetçi değil zaten.
Ve kendilerinde kendilerine verilmeyen bir hakkı silah zoruyla gasp ettiler. Bakın bu gasp etmek nedir biliyor musunuz? Bir taksici düşünün, sabahtan akşama kadar çalışmış, kazanmış, akşam evine giderken yolcunun birini alıyor ve yolcu arkadan silah dayayarak ensesine bütün kazandıklarını alıyor. Gasp budur işte ve bunun cezası da çok ağırdır. Bu darbeleri yapanlar da aynı gaspçılardır. Ee, bu bin dokuz yüz altmış darbesinde on iki Eylül'e baktığımız zaman on iki Eylül'le ilgili bu kitabımda ondan da bahsettim biraz. Yani e, bir milyon iki yüz küsür bin kişiyi fişlemişler. E, haklarında soruşturma açılmış. Cezaevlerine atmışlar. altı yüz, altı yüz otuz bin kişi cezaevlerine atılmış, gözaltına alınmış. Bunlardan yaklaşık üç yüz kişiyi idamla yargılamışlar. kırk, kırk iki veya kırk yedi kişiyi idam ettiler. Bu on iki Eylül'ün yaptıkları. Ki rakam çok da çok, çok fazla kayıp, gözaltındayken kaybolanlar, cezaevlerinde işkenceler. Ki on iki Eylül yani yazarken bile hakikaten çok zorlandığım bir sahaydı o, o dönem. Ben yaşadım o dönem. O dönemi çok iyi hatırlıyorum. yirmi sekiz Şubat'a geldiğimizde de bakın yapılanlar hiç farklı değil. bin altı yüz elli tane subay astsubayı yaş kararıyla ihraç etmişler.
Evet.
Aynı şekilde emekliliğe zorlamışlar. Yani daha çalı, emekli hak kazanmış ama daha çalışma fırsatı olan, imkanı olan insanları e, ihraç etme tehdidiyle emekliliğe zorlamışlar. Veyahut da emekliliği kazanmamış ama mecbur hizmetini doldurmuşlar, mecburi emekli oldular. Askeri öğrenciler hakeza öyle. Bir de iki bin iki yılındaki seçimlerden sonra Başbakanımız, yani Recep Tayyip Erdoğan o zaman başbakandı ve e, o askeri şura kararlarına şerh koymaya başlayınca bu darbeciler bu sefer e, üçlü kararnameyle ihraç ettiler. Bunları topladığımız zaman sırf silahlı kuvvetler boyutunda söylüyorum, yaklaşık on bin kişiyi işinden ettiler. Bu silahlı kuvvetler boyutu.
Aynen öyle.
Bir de sivil memurlar, öğretmenler, hakimler, devletin hemen hemen tüm kademeleri, üniversitelerde, yani mesela Ahmet Ağarakçı hocamızı ders görem, ders veremez hale getirdiler. Bunun gibi birçok hocamız vardı. Yargıda hakeza öyle oldu. Şimdi bunları efendim bu darbe değildir diyecekler. Sami Selçuk bir yargı insanıdır. Yargıtay Başkanıydı.
Evet.
Yani onun bunu söylemesi çok manidar geldi. Kaldı ki bu yirmi sekiz Şubat'ı postmodern darbe diye tanımlayanlar zaten yapanlar tanımlıyor. Biz, biz darbe yaptık diyor. Bunun adı da postmodern darbedir diyor. Yani şimdi bunlar kendileri isimlendirmişler, adını da koymuşlar. E birileri efendim bu darbe değil. Ne olacaktı yani? Ne yaptılar? Yaptıkları şey farklı mı? Bizim asker arkadaşlardan, yani burada bazı bireysel şeyleri açıklayabilirim yeri geldikçe, ama hayatını kaybedenler oldu, intihar edenler oldu, aklını kaybedenler oldu, yuvası dağılanlar oldu. Yani bu darbe olmayacak değil de nedir acaba? Nasıl bir tanımlama bu? Olur, olacak şey mi?
Evet.